Denizin mavi suları ve onlara eşlik eden beyaz evler, sıcak kumlar, ılık geceler, yemekleri, müzikleri ve insanları. Ege ve Akdeniz'in sarıp sarmaladığı komşu Yunanistan'la çok fazla ortak yanımız var. Tabii orada da aynı ülkemizde olduğu gibi her şey güllük gülistanlık değil. iki bin on sekiz yılında bu mavi beyaz topraklar maalesef korkunç bir olayla sarsıldı. Tatil cenneti Rodos Adası'nda öyle bir olay yaşandı ki detaylar ortaya çıktıkça halkın kanı dondu. Gencecik bir kızın cesedi polis tarafından ele geçirilmiş, gözler iki şüpheli adama çevrilmişti. Zamanında Yunanistan gündemini fazlasıyla meşgul eden tüyler ürpertici Eleni Topaloudi vakası şimdi sizlerle. Yunan Eleni Topaloudi on beş Ocak bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Yunanistan'la Türkiye sınırında bulunan Evros ilinin Dimetoka ilçesinde doğmuş genç bir kızdı. Ebeveynleri öğretmendi. Bir erkek kardeşi vardı. Eğlenmeyi ve gülmeyi seven biriydi. Bulunduğu ortamda ışık saçar, esprili karakteriyle çevresinde oldukça sevilirdi. Ailesi de kızlarına tapıyorlardı. Eleni ayrıca oldukça başarılı ve zeki bir öğrenciydi. Aynı zamanda hırslıydı. Aldığı bir işi yarım bırakmazdı. Başarılı olmak için çok çalışması gerektiğini biliyordu. on sekiz yaşında olmasına rağmen ana dili Yunanca dışında İngilizce, Almanca ve Arapça biliyordu. Gezmeyi seviyor, farklı ülkeleri görmekten hoşlanıyor ve diplomat olmak istiyordu. Lise yıllarını başarılarla geride bırakmıştı. O zamana kadar hep ailesiyle birlikte yaşamıştı. Ancak artık ayrılmanın ve özgür bir hayat kurmanın vakti gelmişti. İstediği üniversitelere ailesini terk etmeden gidemezdi. Bu sebeple ülkenin en iyi beş üniversitesinden birine katılmak için Rodos Adası'na taşındı. Ada aynı zamanda öğrenciler için harika bir yerdi. Tatil, deniz, eğlence ve gece hayatı açısından çok keyifli seçenekler sunuyordu. Eleni de buradaki enerjik hayata kısa sürede uyum sağladı. Arkadaşlıklar kurdu. Hem okulu hem de sosyal yaşamı harika gidiyordu. Eleni, Rodos'ta hayatını sürdürürken yeni insanlarla da tanışıyordu. Bunun için bazen Facebook'u kullanıyordu. Kasım iki bin on sekizde Eleni yirmi bir yaşındayken Facebook üzerinden on dokuz yaşındaki Arnavut Alexander Loutsayi ile tanıştı. Alexander yakışıklıydı ve fit bir vücuda sahipti. Spor yapıyor, dövüş sanatlarıyla ilgileniyor ve çeşitli maraton koşularına katılıyordu. O da adada yaşıyordu.
Eleni onu oldukça etkileyici bulmuştu. Bir süre mesajlaştılar. Ortak noktaları olması onları daha da yakınlaştırdı. Bu süre içerisinde Alexander Eleni'ye iltifatlar ediyor, ondan çok hoşlandığını dile getiriyordu. Bir haftalık mesajlaşmanın ardından çift buluşmaya karar verdi. Alexander yirmi yedi Kasım tarihinde Eleni'ye mesaj atarak onu bir restoranda kebap yemeye davet etti. Kız da bu daveti kabul etti. Alexander Eleni'yi evinden aracıyla alacaktı çünkü kızda araba yoktu. Hava o gece güzeldi. Saat akşam on sularında Alexander beyaz renkli panelvan tipi aracını Eleni'nin evinin yakınına park edip dışarıda beklemeye başladı. Bu sırada güvenlik kameraları genç adamı görüntüledi. Bir süre sonra Eleni geldi. Bu sırada adamın kızı yanağından öptüğü kameralara yansıdı. İkili birlikte araca geçtiler. Burada Eleni büyük bir şok yaşayacaktı. Çünkü aracın içinde üçüncü bir kişi vardı. İlk buluşmada baş başa olmayı beklerken bu durum garip kaçmıştı. Alexander araçtaki kişiyi arkadaşı Manolis Koukouros olarak tanıttı. Manolis'in ailesi Rodos'un en zenginleri arasında yer alıyordu. Adadaki birçok mağaza, bar ve restoranın sahibiydiler. Adadaki emlak piyasasının yüzde altmışı onlarındı. O gece Alexander'la birlikte geldikleri beyaz panelvan araç da Manolis'in ailesine aitti. Alexander ve Manolis spor yaptıkları salonda tanışmış ve arkadaş olmuşlardı. Alexander Eleni'ye o akşam birlikte takılmayı teklif etti. Manolis'in ailesinin gidecekleri restorana çok yakın bir yerde harika manzaralı bir yazlığı vardı. Alexander restoranda yemektense paket yaptırıp yazlıkta yemeyi önerdi. Eleni buna başta çok gönüllü olmadı. O hoşlandığı adamla baş başa bir randevu düşlemişti. Ancak kaba gözükmemek için teklifi kabul etti. Yine de rahatsız hissettiğinden bir arkadaşına mesaj attı ve bir saat sonra kendisini aramasını istedi. Başkasının nerede olduğunu bilmesini de istemişti. Hem böylece kendini rahat hissetmezse arkadaşı aradığında eve dönmek için bir bahane sunmuş olacaktı. Üçlü araçla yola koyuldu. Bir saat sonra arkadaşı Eleni'yi aradığında ona ulaşamayacaktı. Hatta telefon birkaç kez çaldıktan sonra hemen kapanacaktı. Sanki şarjı bitmiş ya da biri kasıtlı şekilde kapatmış gibi. Eleni o gece evine hiç dönmeyecekti. Korkunç gerçekle ise ertesi gün yüzleşilecekti. yirmi sekiz Kasım sabahı iki balıkçı kıyıya yakın bir yerde tekneleriyle balık tutuyordu. O sırada sahilde duran bir şey gördüler. Yanına yaklaştıklarında bunun bir kadın cesedi olduğunu fark ettiler. Hemen polise haber verdiler. Yetkililer olay yerine geldi ve cesedi inceledi. İlk incelemede cesedin kime ait olduğunu belirleyemediler. Çünkü kadının yüzü çok kötü şekilde deforme olmuştu. Kadın bıçaklanmış, dayak yemiş, cinsel saldırıya uğramış, boğulmuş ve uçurumdaki kayalıklardan aşağıya atılmıştı. Yani yaraların çoğu kadın aşağıya atılmadan önce oluşmuştu. Kafatasında kırıklar, beyninde kanama vardı. Ayakları bağlanmıştı. Ceset sahilde kalmıştı. O bölgede sular sığ olduğundan denize sürüklenmemişti. Yetkililer kadın üzerinde herhangi bir sperm örneği bulamadılar. Bu da saldırganın büyük ihtimalle prezervatif kullandığını gösteriyordu.
Cesette bir gül dövmesi vardı. Kadından alınan D N A örnekleri laboratuvara gönderilirken yetkililer de çevredeki dövmecilere dövmeyi sordular. Yapılan araştırmalar sonucu cesedin Eleni Topaloudi'ye ait olduğu tespit edildi. Kızın ailesine haber verildi. Aile bu haberle adeta yıkıldı. Gözü gibi baktıkları, üniversiteye gidene kadar yanından ayrılmadıkları kızları artık yaşamıyordu. Yetkililer hemen olayı araştırmaya başladı. Eleni'nin evine giden dedektifler burada hiçbir şey bulamadılar. Apartmanı terk ederken bölgede güvenlik kamerası olduğunu fark edince hemen kayıtları incelemeye başladılar. Kayıtlar cinayet gecesi Eleni'nin yanında bir adamla birlikte bir panelvanla ayrıldığını gösteriyordu. Ancak plaka net değildi. Polis bunun üzerine Eleni'nin sosyal medya hesaplarını incelemeye aldı. Kızın kaybolmadan hemen önce Facebook üzerinden Alexander isimli biriyle mesajlaşıp randevulaştığını keşfettiler. Bunun üzerine Alexander Loutsayi gözaltına alınarak polis merkezinde sorgulandı. Genç adam cinayet gecesi Eleni ve Manolis Koukouros'la birlikte vakit geçirdiğini kabul etti. Gecenin sonunda kızı evine bıraktıklarını söyledi. Ancak kamera kayıtları bunu doğrulamıyordu. Eleni hiç eve dönmemişti. Polis elindeki kanıtları sununca genç adam köşeye sıkıştı ve o gece olanları anlatmaya başladı. Eleni, Alexander ve Manolis restorandan paket yaptırdıkları yemekleri aldıktan sonra Manolis'in ailesinin yazlık evine gittiler. Evdeki terasta yemek yiyip vodka içtiler. Her şey normal giderken gece birden koyulaştı. İki adam bir porno film açtı ve Eleni'den kendileriyle cinsel ilişkiye girmesini istedi. Eleni şok içerisindeydi. Bu teklifi anında reddetti. Bu cevap iki genci oldukça sinirlendirmişti. Bunu kabul edemezlerdi. Eleni onlarla yatmadan bu evden çıkamayacaktı. Kız kaçmaya çalışsa da sert bir yumruk yedi. Adamlar ona bıçak çekmişti. Onu zorla başka bir odaya götürüp cinsel ilişkiye girdiler. Daha sonra da öldüresiye dövdüler. Dayak o kadar şiddetliydi ki kız bilincini kaybetti. Yeniden ayıldığında onları polise şikayet etmekle tehdit edip yeniden kaçmaya çalıştı. Adamlar asla buna izin vermezdi. Olay dışarı sızarsa özellikle Manolis ve ailesinin itibarı yerle bir olurdu. Bunu durdurmanın tek yolu Eleni'yi ortadan kaldırmaktı. Kıza saldırdılar. Onu dövüp boğmaya çalıştılar. En sonunda yüzüne ve kafasına ütüyle vurmaya başladılar. Duvarlar ve mobilyalar kırmızıya boyandı. Kız kanlar içinde kalmıştı. Kafasında ciddi yaralar oluşmuştu ama ölmemişti. Eleni hayata tutunuyordu bir şekilde. Onlara kendisini hastaneye götürmeleri için yalvardı. Ama Alexander ve Manolis onu sonsuza dek bulunmayacak şekilde ortadan kaldırmalıydı. Kız yarı baygın haldeyken ayaklarını bağladılar ve onu panelvana yüklediler.
Daha sonra da bir uçurumun kenarından denize attılar. Eleni on metreden aşağıya düşmüştü. Düştüğü yerde su çok sığdı. O sebeple denize sürüklenmedi. Ve işin ilginci kız hala hayattaydı. Ancak yarı baygın ve ayakları bağlı olduğundan hareket edemiyordu. Eleni maalesef sığ suda yavaş yavaş acı içinde boğularak can verdi. Bu sırada iki katil eve geri döndü ve delilleri yok etmeye başladı. Duvarları, merdivenleri, mobilyaları, havluları, bıçağı ve panelvanı temizlediler. Kullanılmış prezervatifleri attılar. Son olarak da kızın evde kalan eşyalarını alıp yeniden olay yerine geldiler ve uçurumdan aşağıya attılar. Ardından hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına döndüler ve internette başka kızlarla görüşmeye başladılar. Arkada hiç delil bırakmadıklarını sanmışlardı. Ama yanıldılar. Eleni denize sürüklenmemişti. Aşağıya attıkları eşya ve kıyafetler de çalılara takılmış ve polisin eline geçmişti. Katillerin D N A'ları her yerdeydi. Evi ve aracı da tam temizleyemedikleri için kan lekeleri kolaylıkla bulunmuştu. Sonra da yakayı ele verdiler. Adli tıp yaptığı incelemede yaralayıcı bir gerçeği ortaya çıkarmıştı. Eğer Alexander ve Manolis Eleni'yi hastaneye getirmiş olsalardı kız kurtulacaktı. Hem Alexander Loutsayi hem de Manolis Koukouros aslında suç makineleriydi. Kadın avcılarıydı. Manolis özellikle kadınlara karşı şiddet yanlısıydı. Bir öğrencinin boğazını sıktığı için okuldan atılmıştı. Yaşı ilerledikçe bu tarz davranışları arttı. Şiddet ve cinsel taciz sebebiyle çoğu kez gözaltına alınmıştı. Ancak her seferinde ailesinin parasıyla kurtuluyordu. Alexander da Manolis'ten farklı değildi. Çoğu kez küçük yaşta kızı taciz etmişti ama kızlar şikayetçi olmamıştı. Bir keresinde on dört yaşındaki bir kızı tuzağına düşürmüş, kendine aşık etmiş ve kıza baskı yaparak defalarca cinsel ilişkiye zorlamıştı. Sonunda kız kendisinden ayrılmıştı. Eleni Topaloudi cinayetinden sadece üç gün sonra Alexander'ın başka bir arkadaşıyla beraber on dokuz yaşındaki bir kızla zorla ilişkiye girdiği de ortaya çıktı. Her iki cani de ellerini kollarını sallaya sallaya suç işliyordu. Kızlar bir şekilde bu sapıkların elinden kurtulmuştu. Ancak Eleni o kadar şanslı değildi. Dava medyaya taşındıkça Eleni Topaloudi vakasıyla alakalı rahatsız edici başka gerçekler de ortaya çıktı. Bu yaşanan olay Eleni'nin ilk kez başına gelmemişti. Kız benzeri bir saldırıyı bir yıl önce de yaşamıştı. Rodos'ta genç erkekler tarafından oluşturulmuş, kızları kandırıp onları cinsel ilişkiye zorlayan bir çete vardı. Bu çete kızları videoya alıyor, kayıtları internete yayma tehdidiyle de onlara şantaj yapıyordu. iki bin on yedi yılında Eleni bu çete tarafından kaçırılıp cinsel ilişkiye zorlanmış ve kayda alınmıştı. Yaşadıklarını ailesine anlatamamış, birkaç arkadaşına söylemişti.
Arkadaşları polise gitmesini istese de kız videonun yayılma korkusuyla sessiz kalmıştı. Zaten polisler de bu tarz şikayetleri genelde kapatmaya uğraşıyorlardı. İşte hikayeye tam da burada Alexander girdi. Genç adam çete üyelerini tanıyor ve Eleni'nin başına gelenleri biliyordu. Kızın sessiz kaldığından da haberdardı. Eleni bu yüzden Alexander için biçilmiş kaftandı. O sesi çıkmayan ve kaderine razı olan bir kurbandı. Yani Alexander Eleni'yi planlı bir şekilde özel olarak seçmişti. Tanışmaları dahil her şey önceden kurgulanmıştı. Alexander Loutsayi ve Manolis Koukouros mahkemede birbirlerini suçladı. Onlara göre zorla cinsel ilişki ve cinayet suçlarını diğeri işlemişti. Tabi burada avantajlı olan Manolis'ti. Para ve en pahalı avukatlar onun tarafındaydı. Ailesine göre Manolis bu vakada diğer kurbandı. Alexander tarafından suç işlemeye zorlanmıştı. Olayın planlayıcısı Alexander'dı. Tüm yaşananlarsa oğullarının üzerine yıkılmaya çalışılıyordu. Yunanistan'da yabancı uyruklu vatandaşların hukuk önünde ikinci insan sınıfında olduğu da biliniyordu. Burada Manolis Koukouros köklü soyadı olan bir Yunanken Alexander sadece bir Arnavut göçmendi. Savunma tüm baskısını bu noktaya yaptı. Ancak bu çaba nafileydi. Koukouros ailesinin baskısıyla jürideki tüm kadın üyelerin çıkarıldığı ve yerine sadece erkeklerden oluşan yeni bir jüri kurulduğu davada hakim her iki caniye de zorla cinsel taciz ve cinayet suçlarından yirmi beşer yıl hapis cezası verdi. Yunan hukuk sistemindeki boşluklar iki sapığın beklenenden çok daha az bir ceza almasına sebep oldu. Ancak adaletin yumruğu inmemiş olsa da cezayı başkaları kesti. Alexander Loutsayi kaldığı hapishanede mahkumlar tarafından lince uğradı ve feci şekilde dövüldü. Ayrıca aynı mahkumlar kendisiyle cinsel ilişkiye girdi. Manolis Koukouros da hapishanede ufak çaplı şiddet olaylarına maruz kaldı. İki sapkın halen cezalarını çekmekteler. Bu vakanın en iğrenç yanıysa bazı çıkan haberler ve yapılan yorumlardı. Bu yorumların bir bölümüne göre suçlu Eleni'ydi. İnternetten erkek arayan oydu. Hatta üçlü ilişkiyi kendisinin istediğini bile söyleyenler vardı halk arasında. Kimilerine göre mental sağlığı bozuktu. Yani kısaca kendi kaşınmıştı. İnternetten arkadaş bulmasaydı ölmezdi. Tüm bu yorum ve haberler için şeref yoksunu Koukouros ailesi kesenin ağzını açmıştı kuvvetle muhtemel. Böyle iğrenç ve tehlikeli düşünceleri çöpe atıp şunu iyi bilmek gerek. İnsanlar internetten başka arkadaşlar edinebilir. Burada suç onlarda değil, sapkın düşüncelerini hangi kanaldan olursa olsun gerçekleştirmeye ant içmiş yaratıklardadır. Kadına şiddetin son bulması ve her suçlunun cezasını alması dileğiyle. Sizler de bu vaka hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.